Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Tam da beklendiği gibi oldu ve konser biter bitmez B T S'in comeback yapacağı duyuruldu. Duyuruya göre B T S'in yeni albümü on Haziran iki bin yirmi iki tarihinde yayınlanacak. Altını çiziyorum, single demiyorum, tam bir albüm gelecek ve içinde fırından yeni çıkmış B T S şarkılarımız olacak. Bu habere o kadar çok sevindim ki çünkü en sevdiğim dönem geldi. Elimde bir sürü şarkı, en önce hangisini dinleyeceğim heyecanı. Yeni konsept, yeni danslar, yeni müzik videoları, yeni stillerle harika comeback dönemimizin ateşi yakıldı. Üstüne bir de Seul'deki Jamsil Stadyumu'nun on on beş Haziran arasında kiralandığı açıklandı. Biliyorsunuz B T S'in kuruluş tarihi on üç Haziran ve her on üç Haziran'da çeşitli konserler, etkinliklerle Festa dönemi kutlanıyor. Böylelikle comeback rüzgarının Festa coşkusuna karışacağı harika bir festival havası bizleri bekliyor olacak. B T S'in geri dönüşüm tanıtım videosunda geçmişten günümüze olan bütün videolar bir sayfa edasıyla sıralandı. B T S'in logosu da arkasına aldığı bu başarı dolu mazisiyle yeni bir kapıya açılıyordu. Sonda çıkan biz kurşun geçirmeziz sözüyle de başladıkları noktaya geri dönmüş bir B T S vardı. Bu yüzden de bu son albümün hep bahsettikleri gibi hip hop ağırlıklı olabileceği konuşuluyor. Gelelim duygusal hislerimi kenara bırakıp teorilere bakmaya. We kelimesini çevirince me oluyor. R M'in de sık sık kullandığı siz bizsiniz, biz siziz sözü de şimdi daha anlamlı olup her şey yerine oturuyor. Army'lerin fark ettiği bir detaysa renkler şu sırayla giderse albümün de mor olması bekleniyor. Üçüncü olarak da yıllardır bir yere yerleştiremediğimiz trendeki yazıyı şöyle sıralayınca B T S'in yeni comeback tarihi de oluşuyor. Bunlar belki varsayım ama Permission to Dance klibindeki gazetenin tarihi B T S'in tam olarak comeback tarihi olarak duyuruldu. İlerleyen günlerde comeback ile ilgili Big Hit daha çok fazla ayrıntı vereceğini söyledi. Bakalım ilerleyen günlerde bizleri ne tür gelişmeler bekliyor olacak. Sizlerin de bu konuya dair görüşlerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. Takipte kalın jelibonlar. Hoşça kalın.